Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yapıyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara, fiillerin çalışma mantıklarına bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, ifadeler, deyimler, kelimeler öğreniyoruz ve örnek cümleler yapıyoruz. Fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi, cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin 83. videosunda to invite, davet etmek fiilini çalışıyoruz. Kolay bir fiil, Türkçe karşılığıyla çalışma mantığı tamamen aynı. Bu seriye başlamadan önce İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini çıkartmıştık bir videoda. Sizlerden yorumlar gelmişti o zaman. Hocam cümle içinde kullanmadığımızda çok iyi anlamıyoruz diye. O yüzden bu seriye başladık. Giriş videomuzun kartını da biraz sonra eklerim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz ve süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ederim. Haydi başlayalım. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Giriş videomuzun kartını ekleyelim. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil. İzlemediyseniz buradan ulaşarak izleyip çalışabilirsiniz. Hem de serimizin hangi sıra ile ilerlediğini görmüş olursunuz. To invite Türkçe'ye davet etmek karşılığını verir. İki basit cümle. I will invite all my friends. Ben tüm arkadaşlarımı davet edeceğim. Gelecek zaman. I invited my friends to dinner. Arkadaşlarımı ben akşam yemeğine davet ettim. Giriş cümlelerinden gördüğünüz gibi fiilin çalışma mantığı çok kolay. Şimdi detaylara geçebiliriz. To invite fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Serinin her videosunda tam bu aşamada aynı şeyi söylüyorum. Geçen terimleri, deyimleri, ifadeleri yazıp ezberlemeye çalışın. Çok faydalı olacaktır. Invited, davetli demek. Invitation, davetiye, invitation card. Invite someone in, birini içeriye davet etmek. Invite oneself, davetsiz gitmek. Invite bids, ihale yapmak demek. Invite over, evine davet etmek. Invite to dinner, akşam yemeğine davet etmek. Invite trouble, belayı başına çağırmak demek. Aynı Türkçe'de olduğu gibi bakın İngilizce'de var. Bunları hemen bir okuyalım. Invited, davetli, invitation, davetiye. Invite someone in, içeri davet etmek. Invite oneself, davetsiz gitmek. Invite bids, ihale yapmak.
Invite over, evine davet etmek. Invite to dinner, akşam yemeğine davet etmek. Invite trouble, belayı çağırmak demek. Bu arada hem İngilizce hem Fransızca çalışanlar, okulda görenler var. İngilizce bilip Fransızca öğrenmeye çalışanlar ya da tam tersi. Fransızca bilip İngilizce öğrenmek isteyenler var. Şuraya bir yıldız atalım. Daha önce bu serinin aynısını Fransızca'da yaptık ve tamamladık. Fransızca en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi. Ayrıca yorumlar, talepler geldi. Sizlerden gelen talepleri yazdığım bir listem var. Fransızca, İngilizce, Türkçe karşılıklı çalışmalarda yapacağız. Özellikle tercüme çalışmaları. Mark has invited all of us to dinner. Mark hepimizi akşam yemeğine davet etti. All of us, bizim hepimizi. It's a great invitation. I will definitely participate. Harika bir davet bu. Ben kesinlikle katılacağım. Most of the guests come. Davetlilerin çoğu geldi. Bakın, guest'i kullandım burada. Most of the invited diyebiliriz buna. Invited diye davetlilerin çoğu anlamında. My mother also wants to invite our neighbors. Annem komşularımızı da davet etmeyi istiyor. Did you get my invite? Benim davetimi aldın mı? Hemen tekrar bir okuyalım. Mark has invited all of us to dinner. Mark hepimizi akşam yemeğine davet etti. It's a great invitation. I will definitely participate. Harika bir davet bu. Ben kesinlikle katılacağım. Most of the guests, most of the invited came. Davetlilerin çoğu geldi. My mother also wants to invite our neighbors. Annem komşularımızı da davet etmeyi istiyor. Did you get my invite? Davetimi aldın mı? Örnek cümlelerle devam edelim. Farklı örnek cümleler yapalım. My uncle had invited us to Paris last year. Amcam bizi geçen sene Paris'e davet etmişti. We wanted to invite our neighbors to our house for dinner. Komşularımızı akşam yemeğine evimize davet etmeyi istedik. I am planning to invite them for the weekend. Onları hafta sonu için davet etmeyi planlıyorum. Be verb ing, present continuous tense. Did you invite the department heads to the meeting? Bölüm şeflerini, yetkililerini toplantıya davet ettiniz mi? We only invited two of them to the meeting. Toplantıya sadece onlardan ikisini davet ettik. My uncle had invited us to Paris last year. Amcam bizi geçen sene Paris'e davet etmişti. We wanted to invite our neighbors to our house for dinner. Komşularımızı akşam yemeğine evimize davet etmeyi istedik.
I am planning to invite them for the weekend. Onları hafta sonu için davet etmeyi planlıyorum. Did you invite the department heads to the meeting? Bölüm şeflerini toplantıya davet ettiniz mi? We only invited two of them to the meeting. Toplantıya sadece onlardan ikisini davet ettik. Şuraya onlardan diye eklesek güzel olur. Onlardan ikisini davet ettik. I invited my best friend Rex and his fiancée. Bakın, Fransızcadan gelen bir sözcük. To dinner. En iyi arkadaşım Rex'i ve nişanlısını akşam yemeğine davet ettim. This year, more than 200 people attended the big invitation organized by our company every year. Şirketimizin her yıl düzenlediği, organize ettiği büyük davete bu yıl 200'ü aşkın kişi katıldı. 200'den fazla kişi katıldı. Rex also invited his high school friends to his birthday party. Rex doğum günü partisine lise arkadaşlarını da davet etti. Bu cümleleri de tekrar bir okuyalım, sonra videomuzu tamamlarız. I invited my best friend Rex and his fiancée to dinner. En iyi arkadaşım Rex'i ve nişanlısını akşam yemeğine davet ettim. This year, more than 200 people. Bu sene 200'den fazla kişi attended the big invitation, büyük davete katıldılar, iştirak ettiler. Organized by, tarafından organize edilen, our company, şirketimiz tarafından organize edilen, every yıl, her sene, every year, şirketimizin her yıl düzenlediği büyük davete bu yıl 200'ü aşkın kişi katıldı. Rex also invited his high school friends to his birthday party. Rex doğum günü partisine lise arkadaşlarını da davet etti. Ve end of the video. Geldik videomuzun sonuna. Serimizin 83. videosunda to invite, davet etmek fiilini olabildiğince detaylı bir şekilde çalıştık. Fiilin çalışma mantığına baktık. Fiille oluşturulan terimler, ifadeler, kelimeler öğrendik ve örnek cümleler, cümle tercümesiyle, cümle tercümeleriyle konuyu pekiştirip toparladık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Daha sonra gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.